Eğer D L satın almak istiyorsanız bizzat benden hızlı ve güvenilir bir şekilde D L satın alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey açıklama kısmındaki Discord sunucuma katıldıktan sonra Devam Shop kanalına gelmek, burada D L almak istiyorum butonuna tıklayarak D L alabilirsiniz. İyi seyirler.
Agalar herkese selam, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine güzel bir profit taktiği göstereceğim size. Zaten bu taktiği, yani ANCES yaparak kar etme işini iki kere daha anlatmıştım. Yani iki kere daha anlattım dediğim farklı olan Ances'ları göstermiştim. Birinde mavi olanı, diğerinde de kırmızı olanı anlattım. Bu sefer sarı olanı göstereceğim. Zaten bunda da güzel profitler var. Taktiği anlatmaya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Like istemiyorum diye like atmıyorsunuz. Çok büyük ayıp ediyorsunuz. Bundan sonra like'ları esirgemezseniz çok mutlu olurum. Gerçekten herkesten like'ları bekliyorum. Neyse o zaman taktiği anlatmaya başlayayım ben. Bu işin bir püf noktası var. İlk başta onu anlatmak istiyorum. ANCES yaparken bize türlü türlü bir sürü item lazım olacak. Bu itemların hepsini kendimiz üretmemiz gerekiyor. Eğer gidip başkasından alırsanız, yani hazır bir şekilde alırsanız profitiniz bayağı düşer. Bunu kesinlikle önermiyorum. Zaten bu itemların nasıl yapıldığını açıklama kısmında tekrardan anlatacağım. Aynı şekilde bu itemların nasıl yapıldığına baktığım sitenin linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Oraya bir göz atabilirsiniz siz de. Neyse o zaman ilk item'dan başlayalım. Bildiğiniz gibi her Ances'ın kendine özel bir kristali var. Biz de sarı Ances'ın kristalini yapmakla başlayalım. Bu sarı ANCES kristali için toplamda dört tane kristal gate gerekiyor. Bu kristal gate'in bir tanesinin yapımı için de bir tane beyaz kristal, bir tane mavi kristal, üç tane de kırmızı kristal gerekiyor. O zaman ne yapalım? Bu kristalleri almakla başlayalım. Dediğim gibi bize dört tane kristal gate lazım. Nereden alabilirsiniz? Buy Crystal World'ünden ya da o açıklama kısmına bıraktığım alım satım sunucusunda BuySell Crystal kanalından alım satım yapabilirsiniz. Ben de hemen hızlı bir şekilde gereken kristalleri almaya Daha sonra bir tane mavi kristal atacağız hepsine. Son olarak birer tane de beyaz kristallerden atacağız. Tamamdır. Şimdi bunlar hazır. Bir işlemden geçirdikten sonra kristal gate'leri alacağız. Bu işlemi önceki videoda anlatmıştım. O yüzden şimdi anlatmayacağım. Eğer bu işlemi bilmiyorsanız, yani shutter işlemini bilmiyorsanız önceki videoda yine kartları bırakıyorum. Oraya gidip izleyip tekrardan gelebilirsiniz. Yani tekrar anlatmak istemiyorum. Orada anlatmıştım zaten. Ben de o zaman bunların hepsini aynı yöntemle halledip daha sonra kristal gate'leri almaya başladığım zaman size de göstereceğim. Başlıyorum o zaman kristalleri şatırlamaya. Bu işlemi tamamladım. Şimdi ne yapacağız? Bir tane vurarak kristal gate'leri toplamış olacağız. Kristal gate'leri aldım. Birazdan bunları Typhoon Gate'e çevireceğiz. dört tane kristal gate yapmıştık. Bunların hepsini şöyle fırına atalım. Daha sonra yanına dört tanesi için yirmi tane ateş essence atıyorum.
Son olarak seksen tane, tabi bu yine dört tanesi için seksen tane de hava essence atıyorum. Bunları böyle vurduğumda bana dört tane Typhoon Gate verdi. Bunu bir kenara bırakalım. Hatta diğer tarafa bırakayım ben. Bununla işimiz şu anda yok. Birazdan diğer itemları da hallettiğimizde bunlarla beraber birleştireceğiz. Şöyle bir tane toprak atalım üstüne. Şimdi ben bakayım diğer itemlara, yani ne gerekiyor, Typhoon Gate'le neyi birleştireceğiz. Daha sonra o işlemi de gerçekleştirelim. Typhoon Gate'lerin yanına iki yüz tane Chant, beş tane de Hava Essence lazım. Onları almaya gitmeden önce şu ana kadar kaç V L harcamışız onu bir hesaplayalım. Daha sonra karışıklık olmasın. dört yüz kırk V L dört tane beyaz kristal için harcamıştık. Hatta bir tane fazladan alıp daha sonra onu yüz on iki V L'ye satmıştım. Ama dört yüz kırk V L yazalım buraya. Daha sonra otuz altı V L kırmızı kristaller için harcamıştık. Son olarak on iki V L'de mavi kristaller için harcamıştık. Onun dışında harcadığımız, yani kullandığımız essence'ların sayısını buraya yazacağım. En sonunda ona göre hesaplayacağım. seksen tane hava kullandık. Küçük yazayım hatta. yirmi tane de ateş kullanmıştık. Bu şekilde bunlar dursunlar. En son hesaplarız. O zaman ne yapalım? Gidelim Typhoon Gate'lerin yanına gereken itemları alalım hızlı bir şekilde. Bende bir sürü chant var. O yüzden tekrar V L vermeme gerek yok. Ama siz alacaksanız ki bunu ben de elli tanesi bir V L'den hesaplayacağım. Yani iki yüz tanesi için dört V L ekleyeceğim harcadığımız V L'ye. Hemen hızlı bir şekilde geri dönelim. Bunları da birleştirelim. Şimdi iki yüz tane chant dedik. Bunu bir droplayayım buraya. Daha sonra yanına beş tane hava essence gerekiyordu. Şöyle droplayayım bunu da. Son olarak Typhoon Gate'leri de bunun üstüne droplayacağız. Daha sonra bunları birleştireceğiz. Şöyle atayım bunu da. Tamamdır. Sarı Ances kristali dediğim buydu. Şimdi bunu bir kenara alalım tekrardan. Şöyle şuraya bırakayım. Başka itemlar yapacağız. Bir de şuraya dört V L ekleyeceğiz. Hatta seksen beş hava olacak. Artı beş hava diyeyim. Bir de dört V L yazayım. Bu şekilde hesaplarız en son. Neyse o zaman hızlı bir şekilde diğer itemların yapılışına geçelim. Bu sarı Ances kristalinin yanına antik itemlar gelecek. Bu antik itemlar için toplamda yirmi sekiz tane asteroid gerekiyor. Gidip hızlı bir şekilde asteroidi alalım. Daha sonra antik hinge yapımıyla devam edelim. Asteroid fiyatı bir tık artmış. üç birden bayağı aldıkları için kimse üç bir satmak istemiyor. Herkes iki birden satıyor. Ben de yirmi sekiz tane on dört V L alacağım. Sıkıntı yok. Siz de iki tanesi bir V L'den alabilirsiniz.
Bize toplamda iki tane antik hinge gerekiyor. Bu antik hinge'lerin bir tanesinin yapımı için iki adet ateş asteroid, iki adet hava asteroid, beş tane de ateş essence gerekiyor. Yani bize iki tane antik hinge gerekiyorsa bu saydığım asteroidlerden dörder tane gerekiyordur. İlk başta ne yapalım? Ateş asteroidin yapımıyla başlayalım. Bize iki tane antik hinge gerektiği için dört tane asteroid bırakıyorum. Yanına hemen bakayım ne gerekiyormuş. seksen tane ateş essence dropluyorum. Buradan alalım hemen. seksen tane dropladım. Bunların yanına da yirmi tane toprak essence atıyoruz. Şu şekilde yirmiyi de attık. Ne oldu şimdi? dört tane ateş asteroid oldu. Güzel. Bunu bir kenara ayıralım. dört tane hava asteroid yapalım şimdi. Tekrardan dört tane normal asteroid dropluyorum. Yanına seksen tane hava essence atıyorum. Yanına da ne gerekiyormuş? yirmi tane ateş essence gerekiyormuş. Şöyle atalım. Bunları da birleştirdiğimizde dört tane hava asteroid verdi. Şimdi bunların yanına da şöyle droplayayım ilk başta. Bu asteroidlerin yanına da on tane ateş essence attım. Bu şekilde iki tane antik hinge'i aldık. Nereye gitti şimdi bu? Burada. Bunu da ne yapalım? Buraya yanına bırakalım bunun. Şimdi son item'a geçelim o zaman. Bu arada antik hinge'ler için kullandığımız malzemeleri de tekrardan buraya yazdım. Yeni bir tabela açtım. Buradan devam edeceğiz. Şimdi gelelim antik lense. Diğer antik item beş tane antik lens gerekiyor. Yani bu sefer onar tane asteroidlerden yapacağız. Zaten yirmi tane kaldı. Şimdi antik lensin bir tanesi için iki tane hava asteroid, iki tane de toprak asteroid gerekiyormuş. İlk başta bir hava asteroid yapmakla başlayalım. Şimdi bir tane hava asteroid için ne gerekiyormuş? yirmi tane hava essence gerekiyormuş. Biz on tane yapacağız. Bir on tane atalım. Daha sonra yanına iki yüz tane hava essence atacağız. Bunların yanına da ne lazımmış? beş, bir tanesi için beş tane de elli tane de bundan atacağız ama otuz bir tane kalmış. Çok güzel. Bundan yirmi tane daha bulmam lazım. Hemen hızlı bir şekilde alıp geliyorum ben. Tamamdır. iki yüz tanesi bir veleden aldım. Ucuz bir şeydi zaten. Bundan dediğim gibi elli tane atıyoruz. Bize ne verecek? on tane hava asteroid verdi. Bunu tekrardan ayıralım. Şimdi sıra on tane toprak asteroid yapmakta.
Bunun için de iki yüz tane toprak essence, yanına ne lazımmış? Bir tanesi için beş tane su gerekiyorsa on tanesi için elli tane su gerekiyormuş. Ulan yine beş tane eksik. Neyse bunu da hızlı bir şekilde halledip geleyim o zaman. Suyu da buldum. elli tane de bundan atıyorum. Artık son işlemler zaten. on tane de toprak asteroid aldık. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bakayım bir bunları birleştirirken üçüncü item neymiş? Antik lens yapacağız. Bir tanesi için beş tane gerekiyorsa biz kaç tane yapacağız? on tane yapacağız. Hatta beş tane yapacağız. Doğru, tamam. Biz de o zaman yirmi beş tane de hava essence lazım. Şuradan alıyorum hemen. yirmi beş tane dropluyorum. Tamamdır. Antik lensi de aldık. Şimdi sıra bu üçünü birleştirmekte. Artık zaten Ances'ı yapıyoruz. Buraya dropluyoruz tekrardan aynı şekilde. Ve sarı Ances hazır. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Bunu satacağız. Hemen burada hesaplayalım ama. Ne lazım? Ay ne lazım diyorum. Ne kullandık? Tam V L'yi çıkaralım. Yani net bir şekilde profit hesaplamak için kaç V L kullanmışız onu hesaplayacağım ben. Daha sonra göstereceğim zaten. Hangi essence'lardan kaç tane harcadığımızı toplamda buraya yazdım. Ben bunları virgüllü bir şekilde hesapladım. Zaten fiyatları da söyleyeyim size. Ateş Essence'ın iki yüz tanesi bir V L, toprak beş yüz tanesi falan bir V L, o bayağı ucuz. Ona zaten iki yüz yetmiş tanesi bir V L dedim. Ondan sonra hava Essence üç yüz doksan tane kullanmışız. Bunun on üç tanesi bir V L. on beş tane de bulabilirsiniz bu arada. Ben on üçten hesapladım. Burası da otuz V L diyor. Daha sonra su Essence'ı biz de zaten elli tane kullanmışız. O da yarım V L diyor. yüz tanesi bir V L o da. Daha sonra şurada dört yüz kırk otuz altı on iki ve dört artı on dört V L'yi de hesapladım. Bunların hepsi toplamda beş yüz otuz sekiz V L tuttu. Yani biz bir tane sarı Essence'ı yapmak için beş yüz otuz sekiz V L harcadık. Hızlı bir şekilde gidelim Buy Ances World'ünde satmaya çalışalım. Birisi beş yüz yetmiş beşe satıyor. Ben hemen beş yüz yetmiş diyeceğim. Bu beş yüz yetmişi almaya çalışıyordu adamdan. beş yüz yetmişe satalım bunu, hiç sıkıntı değil. Bu arada girdiğim gibi bu adımı buldum. Yani hiçbir şekilde uğraşmadım. on saniye sürdü bu adımı bulmam. Siz birazcık daha uğraşıp bir tık daha pahalıya satabilirsiniz. Zaten biz beş yüz otuz sekiz V L'ye sattık. Yaptık daha doğrusu. beş yüz yetmişe satıyorum.
Ve sonuç olarak otuz bir W L profit etmişiz. Zaten şu anda bunu duyanlar bunun uğruna, bunun şerefine direkt like attılar. Bekliyorum like'ları bunun için. Neyse otuz bir W L kar etmişiz. Gerçekten güzel. Bu işin en başta da söylediğim gibi püf noktasını kesinlikle es geçmeyin. Her item'ı kendiniz yapın ve böyle birkaç dakika bile olsa daha hızlı olacak diye benim gösterdiğim fiyatlardan daha pahalıya almayın. Aslında fiyatlar kesinlikle değişecektir. Ama size şunu söyleyebilirim, insanlar yani diğer alıcılar kaçtan almaya çalışıyorsa siz de o şekilde o fiyattan alın. Yani şunu da düşünmeyin, fiyatlar artarsa ya da düşerse bu taktik işe yaramaz diye bir şey yok. Eğer fiyatlar düşerse aynı oranda Ances'ın da fiyatı düşecek ya da artarsa aynı oranda fiyatı da artacak. Kesinlikle bu taktiği her zaman yapabilirsiniz. Diğer Ances'lar için de geçerli bu. Neyse bu video o zaman bu kadardı. Taktiği anlattım zaten. Eğer anlamadığınız, kafanıza takılan şeyler varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ben taktiği gerçekten beğendim. otuz bir W L kar ettik. Neyse eğer siz de taktiği beğendiyseniz like atabilirsiniz. Zaten like'ları bekliyorum herkesten. Bu tarz profit taktikleri için yine kanala göz atabilirsiniz. Hazır girmişken de bir abone olursunuz artık. Bu arada Discord'da bin kişi olacağız. Herkesi bekliyorum. bin kişi olduğumuzda güzel bir çekiliş de yapacağız. Açıklama kısmında linki bırakacağım zaten. Oradan katılabilirsiniz Discord sunucuma. Neyse o zaman daha fazla uzatmaya gerek yok. Taktik bu şekildeydi. Ama tekrardan söylüyorum, like atmayı unutmayın. Bekliyorum like'ları. E son olarak şunu da söyleyeyim. Şu anda elli beş F World'undayım. Buraya gelip rate beş atarsanız gerçekten çok güzel olur. Kategoride yani shop kategorisinde birinci olmaya çalışıyoruz. Şu anda yirmi beşinci sıradayız. Neyse o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.